Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle futbol, evde futbol çekiyoruz. İyi seyirler. Bir de abone olmayı unutmayın ya. Videoları izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Videoya
Antrenman skills. Bak izle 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 izle.
şöyle. Lan bir bekleseydin.
Oo!
Hadi! Oyna!
Ya daha dur be.
Ah be.
Ver.
Benden başlıyor. Gel taş kağıt makas.
Ya bekle, taş kağıt makas gel.
Tamam taş kağıt makas.
Gel lan gel lan.
Gel burada ortada.
Tamam ortada.
İzleyiciler görsün.
Yendim üç sıfır lan, üç sıfır lan.
Ya sabır ya. Direkt şut çekmek yok, çalıma gireceksin.
Rüzgar Spor.
Hadi.
Yo, istediğim gibi yaparım, bana ne oğlum?
Hadi.
Furkan Spor mu yoksa? <laughs> Adın ne lan?
Furkan. Furkan S P R.
S P R ne oğlum?
Spor işte.
Tamam öyle olsun. Ben spor koyayım. Ben Vortex Serpents'ım, tamam mı? Kendi takımım. Başlıyorum. Ya. Hayır. Çıktı hocam, çıktı çıktı.
Gol, gol, gol. Tripod olmasaydı giriyordu.
Oğlum tripod, tripod direkt.
Gol.
Yok böyle bir şey.
Ay var.
Ya oğlum.
Ta
Tamam baştan söylüyorum. Tripod direkt.
tamam.
Bu da burada. Gol değil. Benimki de gol değil. sıfır sıfır hadi.
Tamam.
Dur bekle. Bak şimdi.
İstiyorsan direkt şut çekme, çalıma gir.
Ya niye oğlum, istediğimi çekemez miyim ben?
Ya.
Ya tam açılıma gireceğim hadi. Geri zekalı o. <laughs> Bana yaptı faulü.
Ah.
Faulü bana atma kendini yere.
Ah.
Yere nasıl atıyor ama. Sen bana faul yaptın. Gösteririm, bekle, izleyeceğim kayıt, bekle. Bekle sen.
Ah.
Benim çok acıdı. İzliyoruz kaydı. Uy antrenman skills. <laughs> Bak izle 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 izle.
Lan bir bekleseydin.
Oo!
Hadi! Oyna!
Ya daha dur be, ver.
Benden başlıyor. Gel taş kağıt makas.
Ya bekle, taş kağıt makas gel.
Tamam taş kağıt makas.
Gel lan gel lan.
Gel burada ortada.
Tamam ortada.
İzleyiciler görsün.
Yendim üç sıfır lan, üç sıfır lan.
Ya sabır ya. Direkt şut çekmek yok, çalıma gireceksin.
Rüzgar Spor. Yo, istediğim gibi yaparım, bana ne oğlum?
Hadi.
Furkan Spor mu yoksa? <laughs> Adı ne lan?
Furkan Furkan S P R.
S P R ne oğlum?
Spor işte.
Tamam öyle olsun. Ben spor koy. Ben Vortex Serpents'ım, tamam mı? Kendi takımım. Başlıyorum. Ya. Hayır. Çıktı hocam, çıktı.
Gol, gol, gol. Tripod olmasaydı giriyordu.
Oğlum tripod, tripod direkt.
Gol.
Yok böyle bir şey.
Ay var.
Ya oğlum. Tamam, baştan söylüyorum. Tripod direkt.
Tamam.
Bu da burada. Gol değil. Benimki de gol değil. sıfır sıfır hadi.
Tamam, hadi.
Dur bekle. Boş.
Lütfen direkt şut çekme, çalıma gir.
Ya niye oğlum, istediğimi çekemez miyim ben?
Ya.
Ya tam açılıma gireceğim hadi. Geri zekalı o. <laughs> Bana yaptı faulü. Faulü bana yap. Atma kendini yere. Yere nasıl atıyor ama. Sen bana faul yaptın. Gösteririm, bekle, izleyeceğim kayıt. Bekle. Bekle sen. Doğrular aynen.
Faulüm vermedi diyor.
Tamam, devam ediyorum buradan. Tamam girdi olabilir. bir sıfır. Gol. bir bir. <laughs> Ya şerefsiz. İşte bu iki iki. üç iki.
Güzel sağ seçe.
dört iki.
Oraya gelme, orada telefon var.
Gol. Ye ye. dört üç.
Taş ver lan. Tamam. Ben dibime girme bari.
Ya oğlum daha ne kadar uzaklaşayım?
Sekti. Şöyle buraya alayım. Heh, tamam. Hadi başlıyoruz. Hadi oğlum.
Oh! Ne oldu?
Yok bir şey. Evet. Dört üç mü?
Ha? Lan çok gitti, bekle.
Ama gitti falan olmaz futbolda, böyle bir şey yok.
Gol.
dört dört.
Direkten.
dört dört.
Direkt.
Direkten girdi ama.
Oğlum direkten girse ne olur? Dışarı yani sonuçta. Ayrıca girmedi. Tamam bunu saymayak. Bence gol de neyse. Ağlarsın şimdi falan. dört dört mü?
Gol.
Kaç kaç?
beş dört yeniyorum şu an. Şu anki durumda. Ah be, çok. Yedim çalıp. Hop. Ah.
Oha ayağıma basıyor.
Tamam. Var. Biraz tam şuradan kullan.
Ayağıma bassam.
Tam şuradan kullan.
Tamam hadi buradan olsun hadi.
Lütfen çok sert vurmayalım. Arkada telefon var.
Üf zımba. Zımba.
Oha, nerede oluyor lan eli de?
Burada aldım. Lan. Tamam sende sende. Al.
Şuradan kullanıyorum işte, şu çizgiden.
Bunu kale çizgisini oraya ayarlayalım da. Tamam.
Okey.
Ayarlı bak, kale çizgisini direkt görüyor.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Ee, şu an top çizgide.
Hayır. Tamam. Aa ne oldu?
Ay ay ya, kurtardı ya.
Kamera düzeltme.
Okey.
Tamam.
Yeneceğiz bu maçı, yeneceğiz.
Yeneceğini sanıyor.
Bir, ka, lan daha demin sen de siktir.
Sekti. Oğlum bak seninki ayağından sekerek gitti. Duvara değmedi.
Tamam böyle olsun. Sen çıktı çıktı çıktı.
Tamam.
Aga dibime giriyorsun.
Ya tamam daha ne kadar yapayım?
Şu çizgiye kadar git. Ben de öyle yaptım.
Oldu başka.
Ben kaleme kadar gideceğim.
Tamam hadi.
Oha, şurada alıyorsun ama. Şurada alıyorsun. Kamera bile gördü ya.
Ya tamam ağlama al be.
Kamera bile gördü ama yani.
Kamera çizgiyi görsün.
Tamam. Yeneceğiz bu maçı. Hadi.
Tamam, şu an görür herhalde değil mi? Tamam, evet, tam çizgide. Evet hadi. Attı. Attı. <laughs>
Gol.
Tamam.
Dikkat et tripoda.
Bir şey olmaz. Gol.
Çok çok klasik bir gol attı ya. Diye girdi. Denedi.
Bu yaptığın şerefsizlik bak.
<laughs> Tamam oğlum gol.
Bir daha geri pas yaparsan penaltı.
Sen ne yaptın daha demin?
Tamam, ben geri pas yapmadım.
Tamam bekle.
O içeride, içeride, içeride.
Hayır.
Kameraya bak.
Bekle. Kameralardan evet anlattığı gibi devam ediyoruz.
Evet dostum anlattığı gibi yani.
Allah tamam.
Aa, sekti sekti sekti.
Nasıl yaptın?
Sekti. Top sekti oğlum. Hop.
Tamam gol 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 bırak bırak. Oğlum ne şekil yapıyorsun ya?
<laughs> Bak şu telefonu benim fikrimce buraya koy. Neyse tamam kalsın böyle aman. Bu arada iyi tamam, görüş açısı engellenmiyor. Başla. Oy, gole bak gole.
Berabere.
Ha?
Berabere son.
Göreceğiz kayıtta. Hadi hadi hadi. Oğlum ne yapıyorsun?
Oha omuz atıyor. Sekti zaten.
Tamam sekti zaten.
Hadi.
Sekti.
Sekiyor.
Reh, delseydi.
Abi direkten geldi ama yani.
Tamam hadi gol bu.
İki dakika bekle.
Uh.
Açıyı iyi şey yapayım.
Kaç dakika olmuş seninki? Bende bir beş var. Bir bir buçuk var.
Şu an bende de şu an bir buçuk var.
Tamam on beş dakikaya geçmesin.
Tamam. Hadi. Video mu?
Evet.
Tamam.
Ya büyük ihtimal on on beş gibi biter herhalde değil mi?
Video.
Hoppa! Üf üf!
Ya. Arkadaşlar yenileceğiz gibi ama yeneceğim bakacağım. Hadi.
Ya fızıltılı konuşma kardeşim. Kameraları oynama.
Gol! Abi nerede?
Oy ya! Gol direkten.
Çıktı ama.
Direkten ama.
Tamam.
Tamam.
Gol! İçine çıktı.
Gol.
<laughs> Artık iyi yani. Değil mi?
Dışarı.
Ben iki ayağımı da öğrettim futbola.
Ama kendi beynini öğretememişsin.
Tamam şimdi gol. Biraz sert bu. Biraz dikkat et kamera buraya.
Ya oğlum abartma be.
Oha!
Yok bir şey. Oha oha çizgiden kullan.
Sen çizgi bura. Aga biraz git ya. Allah aşkına git.
Hadi.
Senden kendi kendi kendine atıyor.
Ya nasıl girdi ya? Sayılmıyor.
Sayılmıyor, sekti zaten. Zaten girmedi ki. Seksen.
Hayır oğlum zaten ağız kullanırken geliyorsun.
Lütfen çok sert atmayalım.
Ah.
Tuttu. Sen. Hadi yeneceğiz bu maçı.
Bu video beş dakika olduğuna penaltılara geçelim, tamam mı? Sekti.
Sekti. Bak senin kaç dakika olmuş?
Benimki şu an üç dakika.
Benim de şu.
Of of of.
Ah. Hadi çocuk. Lan! Getir.
Ay be.
Kendi kendine.
Koyma bunu ya.
Koyacağım ben. Ben senden.
Ben de oğlum, ben de.
Sen de.
Ya ben solak değilim ki oğlum.
Ben ikisi. Sekti. O. Senden. Biraz.
Tamam ben de. Hayır ben de.
Bende lan.
Tamam sen de bir şey demedim.
Senden. Gol.
Yaz.
Atıyor.
Yaz. Ohoho.
Kaç dakika?
Dört buçuk.
Dört buçuk benim de şimdi geçti dört buçuk.
Hadi.
Sen de. Sen sor.
Tamam bundan bu son. Tamam bu son hadi. Son atak.
Ben de değil mi?
Evet sen de.
Hadi bismillah.
Sekti.
Sekti yani tam bitirer.
Tamam. Doğrular aynen.
Faulüm vermedi diyor.
Tamam devam ediyorum buradan.
Tamam.
Tamam girdi olabilir. bir sıfır. Gol. bir bir.
Ya şerefsiz. İşte bu iki iki. üç iki.
Ceza sahası içi.
dört iki.
Oraya gelme, orada telefon var.
Gol. Ye ye. dört üç.
Taş ver lan. Tamam. Lan dibime girme bari.
Ya oğlum daha ne kadar uzaklaşayım?
Sekti. Şu telefonu alayım. Heh, tamam. Hadi başlıyoruz. Hadi oğlum.
Oha! Ne oldu?
Tamam, yok bir şey. Evet. Dört üç mü?
Ha? Lan çok gitti, bekle.
Ama ligde falan olmaz futbolda böyle bir şey yok.
Gol.
Dört dört.
Direkten.
Dört dört.
Direkt.
Direkten girdi ama.
Oğlum direkten girse ne olur? Dışarıya yani sonuçta. Ayrıca girmedi. Tamam bunu saymayak. Bence gol de neyse. Ağlarsın şimdi falan. dört dört mü?
Gol.
Kaç kaç?
Beş dört yeniyorum şu an. Şu anki durumda abi. Ah be çok. Yedim çalıp. Hop.
Oha ayağıma basıyor.
Var. Biraz tam şuradan kullan.
Ayağıma bastım.
Tam şuradan kullan.
Tamam hadi buradan olsun hadi.
Lütfen çok sert vurmayalım. Arkada telefon var.
Üf zımba. Zımba.
Oha nerede oluyor lan elinde?
Burada aldım. Lan. Tamam sende sende. Al.
Şuradan kullanıyorum işte, şu çizgiden.
Bunu kale çizgisini oraya ayarlayalım da.
Tamam.
Okey.
Ayarlı bak. Kale çizgisini direkt görüyor.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Ee, şu an top çizgide.
Hayır. Tamam. Aa, ne oldu?
Ay ay ya kurtardı ya.
Kamera düzeltme.
Okey.
Tamam.
Yeneceğiz bu maçı, yeneceğiz.
Yeneceğini sanıyor. Sekti.
Ka Lan daha demin sen de siktir.
Oğlum bak seninki ayağından sekerek gitti. Duvara değmedi.
Tamam böyle ol. Sen çıktı çıktı çıktı.
Tamam.
Aga dibime giriyorsun.
Ya tamam daha ne kadar yapayım?
Şu çizgiye kadar git. Ben de öyle yapmayacağım.
Oldu başka?
Ben kaleme kadar gideceğim.
Tamam hadi.
Oha! Şurada oluyorsun ama. Şurada oluyorsun. Kamera bile gördü ya.
Ya tamam ağlama al be.
Kamera bile gördü ama yani.
Kamera çizgiyi görsün.
Tamam. Yeneceğiz bu maçı. Hadi.
Tamam şu an görür herhalde değil mi? Tamam evet tam çizgide. Evet hadi. Attı. Attı. <laughs>
Gol.
Tamam.
Dikkat et tripoda.
Bir şey olmaz. Gol.
Çok çok klasik bir gol attı ya. Diye girdim. Denedi.
Bu yaptığın şerefsizlik bak.
<laughs> Tamam aldım golü.
Bir daha geri pas yaparsan penaltı.
Sen ne yaptın daha demin?
Tamam ben geri pas yapmadım.
Tamam bekle.
O içeride, içeride, içeride.
Hayır.
Kameraya bak.
Bekle. Ben de attım ben de.
Top şeyin altında.
Ben de bir tane atacağım. Nerede? Neyin altında lan?
Televizyon ünitesinin.
Ya koya koya oraya mı sakladı?
E tamam kimse görmez işte ne güzel.
Ben de değil mi?
Evet. Kaldır.
Neden?
Kal, kal.
Oğlum ben seni kaldıramam ki. Aa! Ulan üstüme çimlendim. At at atacağım.
İşte bu kurtarılacak. Hadi.
Oh!
Haydi, haydi, haydi. Herkes elleri kaldır.
Gol! Kurtar.
Ya Allah'ım bitmiyor. Haydi, haydi, haydi. Atarsa biter.
<laughs> Yeah!
Hop! Ya yeter ama ya.
Aa işte bu.
Böyle kaçırıyorum, kaçırıyorum ya. Ya. Daha demin atıyorum, şimdi kaçırıyorum. Böyle iş mi var ya? Arkadaşlar bunu tutacağım ben. İnşallah tutacağım. Tutamayabilirim de.
Mükemmel bir gol.
Bu gol sayılmam bu. Dedim ben sana çok havada atma dedim.
Tamam bir şey olmaz. Bir şey olmadı. Ne?
Değil değil mi?
Ha gol.
Lan oğlum ben de oraya değil mi? Bir şey olmadı.
Tamam. Bilerek atmadım yanlışlıkla. Aa bitti.
O ama gol sayılmaz.
Bitti.
Çiçeğe geldi. Evde çiçeği atayım.
Ya tam tam bunu atarsan biter mi?
Muhtemelen evet.
Tamam bunu atarsan bitiyor o zaman.
Ama zıbamba Allah aşkına zıbamba.
Tamam. Kabul etmedi onu.
Zıb zıbamba. Ya tuttum çizgide.
<laughs> Ya.
Oğlum o çi çiçeğe geliyor. Bizim evde biliyorsun çiçeğe gelince.
Ya tamam anladık tamam.
Hop. Ne oldu Rüzgar'cığım?
Tamam kazandın, tebrik ederim.
<laughs> Penaltı bende.
Ya çek beni çek.
Lan çekemiyorum. Çekemiyorum. <laughs> Ben geliyorum lan. Hadi.
Belki ben kazanmışımdır. Kayıtlarda göreceğiz.
Kayıtlarda ben göreceğiz. Aa penaltılar bende.
Evet arkadaşlar videomuz böyleydi. Gel lan Furkan.
Bir bekle ben de şey yapayım.
Of.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz.
Arkadaşlar videomuz bu kadar.
Bir dahaki videoda görüşürüz.